Merhaba arkadaşlar. Bugünkü motorumuz R25 2022 model hava filtresinin değişimini yapacağız. Ama bunu yapmak için normalde depo, yan grenaj, koltuk, bunların hepsinin sökülmesi gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. Buna kısa yol derledik. Onu size göstereceğim. Hemen sökmemiz gereken ilk başta koltuk ve grenajlar, yan grenajlar. Hemen size onları hemen gösteriyorum hızlı bir şekilde. Bu vaktinizden çok önemli derecede kısa sürede bunu halledeceğiz. Vaktinizi çalmamış olacağım. Hemen gösteriyorum size. Koltuk ve bu grenajları sökmüştüm zaten. Bunları hemen alıyoruz. Koltuğumuzu söküyoruz. Mümkün olduğunca kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, koltuğumuzu aldık ön arka. Yan grenajımızı aldık. Alyanlarını sökmüştük. Buradan bir şekilde çıkartıyoruz kilitlerini. Bakın şöyle aldık. Hiçbir yeri kırmadan. Şimdi ondan sonra burada 3 tane vidamız var hava filtresi için. Buna ulaşmak için buradaki lokmalı, bunun altına olan anahtarımızı söküyoruz. Bunu aldık. Yapmamız gereken yan grenajı birazcık kaldırmak. O da buraya bağlı. Bu şekilde buradan bunu da söküyoruz. Bunu da aldık. Üzerinde pulu var. Bunu unutmuyoruz. Sonra ikinci olarak bir şekilde atlatıyoruz. Burayı çıkartıyoruz. Bakın. Depo grenajından ayırdık. Bunu buradan ayırdık. Şimdi yapmamız gereken hamle bir bu şekilde bunu üstüne aktarmak. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim hava filtresi vidalarını çekmeye. Bakın. 1 2 Üçüncü vidamız içeride kalıyor. Bunu size detaylı bir şekilde göstereceğim. Hemen şu şekilde görüyorsunuz. Üçüncü vidamız yukarıda kalıyor. Bunu sökmemiz için depo grenajını birazcık kastırarak elimizle kırmayacak şekilde şu şekilde havalandırıyoruz. Gördünüz.
Havalandırarak vidamızı sökeceğiz. Şimdi tekrar buraya gelelim. Buraya göstersin detaylı bir şekilde. Bakın gördüğünüz vidayı kasarak gördüğünüz gibi vidamızı aldık ve kapağımızı gördüğünüz gibi üçüncü vidayı sökerek çıkarttık. Sonra burada elimizde bir tornavida yardımıyla ya da bir parça yardımıyla bu şekilde hava filtremizi bakın görüyorsunuz halini değiştirilmemiş. Hemen gördüğünüz gibi basit bir şekilde söküyoruz. Kısa yolu size anlatmış oldum. Bu yaklaşık 10 dakika 15 dakika sürdü. Normalde bunları söküp takmamız 1,5 saat sürer. İle değiştiriyoruz hemen. Mümkün olduğunca orijinal ürünler kullanmaya dikkat edelim. Bu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Kapağımızı da aynı şekilde tekrar burada gösterelim. Bu şekilde bakın yerleştiriyoruz. Bu tarz içerikleri sizler için üretmeye çalışacağım. Kısa yollarla ilgili. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim her şey için.